Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sığınırım Allah'a o recmedilmiş, taşlanmış, uzaklaştırılmış, kovulmuş, lanetlenmiş şeytandan. Allah'ın ismiyle Rahmandır, Rahim'dir. İnsanoğlu her zaman söylüyoruz. Ya bildiğini okuyacak, kendi nefsine uyacak, şeytanı kankisi olarak görecek, beraber yürüyecekler. Bu şeytan cinlerden de oluyor, insanlardan da. Bunu anlayalım. Sadece cinlerden değil. Kibiriyle beraber, nankörlüğüyle beraber yolunu yürüyor. Vahiy hayatından çıkarıyor. Ve Rasulleri tanımıyorlar. Diğer bir kısımsa hayatını vahye göre yürümeye çalışıyor. İnsanlık ikiye ayrılmış oluyor böylece. Ve Allahu Teala Muhammed Resul'e diyor, yanında bulunan o kimselere sor bakayım, onlara gönderdiğimiz Rasullerden hangisi, hangisine biz Rahman'ın yanı sıra olanlara kulluk edin diye vahiyde bulunduk? Hiçbirisine. O zaman Allah'ın gönderdiği bu son nebiye itaat edin ve ona uyun. Musa Resul'e, İsa Resul'e, İbrahim Nebi'ye uyduğunuz gibi. Ve Allahu Teala burada örneklendirmelerde bulundu. Musa Resul'ün durumunu anlattı. Ne zaman ki onu Firavun hanedanına gönderdiğinde onlar kibir ettiler. Her kibir etmelerine, kahkahayla alay etmelerine bir büyük ayetiyle cevap verdi ve sonunda boyun eğdiler. Ne yazık ki o boyun eğişleri bile kibirli bir dille ifade edildi. Ey büyücü, efendine dua et, o sana söz verdi, onunla sözme, sözleşme yaptın. Onun hatırına dua et de bu azabı üzerimizden kaldırsın dediler. Rahman azabı üzerlerinden kaldırınca hemen gerisin geriye kaçtılar. Halkın sosyolojik olarak tabiatı bu, bir de insanın bireysel olaraktan nankörlüğü vardır. Zor durumlarda boyun eğiyor, kolaylığa erişince hemen satı veriyor. Şimdi Zuhruf suresi incelemelerine bu girizgahtan sonra devam ediyoruz. elli birinci ayet. Bismillahirrahmanirrahim.
وَنَادَى Firavunu fi kavmihi. Firavun halkına karşı şöyle hitap etti, seslendi. Kale dedi ki, ya kavmi, ey halkım, eleyse li mulku Misra. Bu Mısır'ın mülkiyeti, Mısır'ın krallığı, hükümeti benim değil midir? Ve hâzihil enhâru tecri min tehtiye. Ve zeminimden, bastığım yerin altından akan nehirler benim değil midir? Efela tübsirun, görmüyor musunuz? Bunu niye dedi Firavun? Şundan dolayı dedi. Musa'yı alaya alıp kahkahayla güldüklerinden sonra başlarına bir musibet geldi. Pes ettiler ve Musa'ya dediler ki, yalvar efendine. Onunla sözleştin, dönersek bizi affedecek. Ey büyücü, sahir diye alay ettiler. Ondan sonra Rahman rahmetini Firavun ve hanedanına karşı gösterdi. Ortalık süt liman oldu. Bundan sonra Firavun kibretmeye devam etti. Ne dedi? Bak ortalık süt liman oldu. Görüyorsunuz değil mi? Bize bir şey olmadı. Bak benim hükümetim devam ediyor. Mısır'ın egemenliği, mülkiyeti benim elimdedir. Şu Nil Nehri, şu Akdeniz, ne varsa hepsi benim egemenliğim altında değil midir? Bakın bakayım. Her şey gelip geçti. Artık önümüze bakacağız diye halkına sesleniyor. Buradaki seslenmenin mahiyetini ele alacak olursak ortada bir şok yaşamışlığı var. Basit bir şey yaşamadı ama bir kriz olarak gördü bunu. Firavun tekrar ortalığı toparlamaya çalıştı. Halkı teskin edip elinde tutmayı denedi. Bu yüzden böyle bir hitabete ihtiyaç duydu. Evet, Musa geldi, bir şeyler yaptı. Başımıza azap da geldi ama bakın hepsi gelip geçti. Benim krallığımda değil misiniz siz? Her şey benim elimin altından akıp gidiyor. Ona göre bakın diyor. Ve devam ediyor. Em ena hayrun min hâzellezî huve mehinun ve la yekâdu yubin.
Bakın bir tarafta ben varım, sizin kralınız, Mısır'ın hakimi, nehirler her şey benim. Bir tarafta da şu adam var, aşağılığın önde gideni. Mehin aşağılık demektir. Yani bir kişiyi hor görmek. Ben senden üstünüm, sen kimsin edasında. Şu aşağıya bakın diyor. İki kelimeyi yan yana getirip de hitabet bile edemeyen birisi. Bakın bakayım ben miyim daha hayırlı yoksa bu mu? Burada ne dikkatimi çekti biliyor musunuz? Rabbül Alemin'in ne zamanki Adem'i halk ettiği zamanki anı geldi aklıma. Şeytanla yani iblis, şeytan olmadan evvel iblis ne dedi? Şu topraktan yarattığına mı secde edeceğiz? Yapamam, yapmam. Ben ondan daha hayırlıyım. İblisle Firavun'un kelimesi aynı ve Firavun da şeytan vasfını alıyor, İblis de şeytan vasfını alıyor bu kelimeleriyle. İkisi de Allah'ın emrine asi oluyorlar. Birisi Adem'e, Allah'ın halk ettiği ilk beşere, birisi de Allah'ın, Rahman'ın gönderdiği Resul'e, haberciye, Musa'ya. Şeytan nedir diye anlıyor musunuz şimdi? Zikirden yüz çeviren Musa kendi isteğiyle, bireyselliğiyle Firavun'a gitmedi. Rahman'ın vahyiyle gitti. Ve böylece şeytanın ne olduğunu daha iyi anlamış oluyoruz. Şeytan insanları kandırır, vesvese verir, blöf yapar. İşte Firavun da insanların aklıyla böyle oynuyor. İnsanlar aslında Musa'nın ne olduğunu apaçık olarak gördüler. Ancak Firavun öyle süslü sözlerle, hitabetiyle insanların aklını aldı ki insanlar kulak verince doğru diyor bu adam demeye başlıyorlar. İşte birinci olarak ne dedi? Her şey gelip geçti. Artık huzurdayız. Ben sizin yeni kralınızım. Bu topraklar hepsi benim egemenliğim altında. Ben sizin liderinizim. Öteki tarafta kim? Bu kim ya? Musa. Kim? İsrailoğullarından birisi. Ben Firavun hanedanından, bu İsrailoğullarından birisi.
Hitapet sanatı düşük. İki kelimeyi yan yana getirip de konuşamıyor. Alay ediyor bir de yani. Alay etmeye devam ediyor. فَلَوْلَا اُلْقِيَ عَلَيْهِ esviratun min zehebin. Ona altından bilezikler atılmalı değil miydi? Ona fırlatılmalı yani. Madem geliyor Allah'ın elçisi, Resulü, o zaman Allah niye atmadı ona gökyüzünden bilezikler? Gökten niye yağmur gibi ona altından bilezikler yağmadı? Ev câe ma'ahul melâiketu mukterinin. Ya da onunla beraber kankisi olarak ona eşlik eden melekler neden gelmedi? Onları neden göremiyoruz? Bu itirazda önceki ayetlere baktığımızda Muhammed Resul'e edilen itirazlarla aynı. Muhammed Resul'e karşı da böyle itirazlar edildi. Ve bu itirazları edenler de ne yazık ki müşrikler ve onunla beraber olan bazı Yahudiler. Madem sen Resulsün, seçilmiş bir nebisin, neden böyle bizim gibi yaşıyorsun, normal bir insan gibi? Sana gökten altınlar yağmış olmalı değil miydi? Ya da sana güzel bir saray bahşetse olmaz mıydı Allah? İçinde hazinelerle beraber yaşayacağın. Ya da seninle beraber melekler gelse. Firavun böyle konuşaraktan festehaffe kavmehu blöf yaptı. Yani zayıf durumunu, bitkin durumunu, batıl durumunu, yanlışta olduğunu bile bile halkına doğruda olduğunu, hak olduğunu blöf yaparak anlattı. Fe'atâ'uhu fe'atâ'uhu ama halkı da onun bu blöfüne kandı. Salaklık ederek kandı. Firavun'a hak verdiler. Firavun'a hak verdiler. Onun blöfünü doğru buldular. Ve innehum kânû kavmen fâsikîn. Ve onlar fasık, zıvanadan çıkmış bir halk oldular. Burada fasık kelimesinin kullanılması şundan dolayıdır. Yoldan çıkmış demektir. Zıvanadan çıkmış şundan dolayı söyledim.
Halk ağzında kullanılan bir terimdir bu. İki ucu açık borudur. Onun içinden çıkmak. Düz borudan, yani yoldan çıkmış. Peki bunlar neden yoldan çıktılar? Fasık oldular. Fasık şundan dolayı, Musa Resul geldi, onlara Allah'ın ayetlerini apaçık olarak gösterdi. Ve onlar da Musa'nın kendisi bunu yapamayacağını, bunun Allah'tan olduğunu apaçık şekilde anladılar. Azaba düştüler ve boyun eğdik dediler. Efendine dua et de bizden bu azabı kaldırsın. Hani sözleştiniz ya, dönersek affedecek. Döndüler, Allah affetti. Peşinden Firavun şeytanlık yapmaya başladı ve unuttular o Rahman'ın kendilerine bahşettiği nimeti. Akıllarını kaybettiler. Firavun'un şeytanlığına, vesveselerine kulak verdiler ve ona hak verdiler. Ve böylece fasık. Demek ki fasık neymiş? Allah zikrinden yüz çeviren, aklını zikir dışı şeylerle dolduran ve ona teslim olup uyan kimse demektir. Fasığın tanımı budur. Kur'an'dan verilmiş bir tanımdır bu. Fasık oldular. Felemme asefuna. Böyle yaparaktan bizi hayal kırıklığına uğrattılar ve öfkemizi kazandılar. Bizi öfkelendirdiler diyor Allahu Teala. Asefuna, esef, üzüntüyle karışık öfkelenmek demektir. Allah onlardan Musa'ya uyup kendi yoluna gelmelerini beklerken onlar Firavun'un şeytanlığına ayak uydurdular. Rahman'ın üzüntüyle beraber öfkesini kazandılar. Entekamnâ minhum. Onlardan öc aldık. Yanlış yolu seçtiler ve yanlış sonu gördüler. Fe'eğraknâhum ecma'în. Ve hepsini boğduk. Hiçbirini bırakmadık. Fecealnâhum selefen. Onları selefler yaptık. Yani şu anda biz nefes alıp veriyoruz. Allah onlardan bahsediyor. Tarihte kalmış, geçmiş bir halk oldular. Ve meselen ve örnek de kıldık. Lil ahirin. Sonraki nesiller için. Baksınlar, ibret alsınlar. Bir önceki video derste dediğim gibi ya Rahman'ın sünnetine uyarlar bu misalden ya da nankörlerin sünnetine uyaraktan aynı kaderi yaşarlar.
Evet, Allahu Teala'nın ayetleri bizlere apaçık olarak geldi. Elhamdülillah Arapça olarak okuyoruz, manalarını anlıyoruz ve Türkçe olarak açıklıyoruz. Ve bizler bu vahye bağlanacağız, aklımızı kullanacağız. Şeytanın felsefesinden, düşüncelerinden, yoldan çıkarma dürtülerinden kaçınacağız ve böylece fasıklıktan uzak duracağız. Sadakallahu azim. Fesebbih bismi rabbikel azim.